Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad Sahra'dayız. on yedinci etap su kuyusu açılışlarımız devam ediyor. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Rabbim bu tabloda ismi olan herkesten Rabbim razı olsun. Rabbim bu tabloda ismi geçen merhum ve merhume kardeşlerimizin buradan alınacak her abdestten, içilecek her sudan, burada yapılacak her türlü hayırlı bir işten sevaplarını onlara nasip etsin inşallah. Buraya on altı saatlik bir yolculuk sonrası geldik. Çok uzak bir sahra bölgesi burası. Ve yaklaşık bin kişi yaşıyor bu köyde. İlk kuyular Allah'ın izniyle. İnşallah tanımadığınız insanlar size güzel dualar edecek. Şimdi hocamızın duası eşliğinde güzel bir açılış yapacağız ve hayırlısıyla bitmeyen sadaka-i cariye nasip olacak size. Amin. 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 Amin.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.